Olan bir dünya bulsak keşke. Ama yok. Bakalım. Oh, sanırım sadece şey var burada. Sadece orman. O zaman ağaç sıkıntımız olursa nereye geleceğimizi biliyoruz sanırım. Şuna bakın. Bütün dünya orman. Bu olabilir. Burada odun toplayabiliriz gibi görünüyor. Şuna bakın ya. Neyse. Çok da hoşuma gittiğini söyleyemem. Yani sonuç olarak yine asıl dünyamıza geri dönüyoruz. Ve de 3, 2, 1. Bu. Bunu saklayacağım. Ağaç sıkıntımız olursa artık evimizden uzağa değil. Sadece bu çağa gideceğiz. Yani bunun için bir ayaklık yapalım diyorum. Bence gayet güzel. Her taraf ağaç. Bunu da bir okutalım. Tamam. Şimdi bunu bir ayaklık yapalım. Ve buna bir isim verelim. İsmi silelim, bir orman çağı olsun. Tamam. Artık orman çağı yazıyor. Ve bunu da buraya koyalım. İşte orman çağımız. Şimdi yeni bir çağa geçelim. Bir tane daha Thinking Book. Ve bir tane daha tüy. Ve işte 57. çağ. Bekle bizi. Ben geliyorum. Boom. Sanırım her taraf kar ve kardan nefret ederim. Bütün dünya kar.
Güneşin durumu nasıl? Oo! Bu güzel olabilir bakın. Sanırım gökyüzü normalden daha mavi ya da bana öyle geliyor. Asıl dünyamızda güzel durabilir mavi bir gökyüzü. Belki. Fakat fazla laglı, onu fark ettim. Yani ama buraya bir daha döneceğimi sanmıyorum. Tamamı kar. Sadece artık mavi gökyüzü iyi olacak. Başka iyi bir yanı yok. Ve niye burada bu kadar çok takılıyor oyunum? Sevmedim burayı. Tamam. Yine de ne oluyor? Durmadan takılıyor. Ara sıra takılıyor, daha sonra geri geliyor yani. Devamlı bir takılma yok. Birazcık sis açalım. Bunu da okutalım yine de. Allah Allah. Durmadan olmaya başladı bu çağa gittiğimizden beri. Evet, mavi gökyüzü. Doğru tespit yapmışım. Standart lighting. Artık seni yok edebilirim. Uf, ne oluyor ya? 2-3 saniyede bir oyun takılıyor, daha sonra geri geliyor. Neden acaba? Geçti gibi. Hayır. Geçmedi. Neyse, ben bir süre videoyu durduruyorum. Çağlar arasında gezeceğim, gezeceğim, gezeceğim bir sürü kitaplarım bitene kadar, daha sonra geri geleceğim. Evet, geri döndüm ve bir sürü çağ gezdik. 67 tane sanırım. Şu an 67 oldu. 50'den başladık, 67. Yani toplam 17 tane çağ gezdik. Ve bir sürü şey öğrendik biyom olarak. Bunları nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Şimdi iki tane güzel çağ bulduk. Orman çağı. Bütün dünya ormanlardan oluşuyor ve Thaumcraft. Bu da Thaumcraft yapacağımız çok güzel bir dünya olacak. Umarım. Evet. Şimdi köpeğimizi level atlatmak istiyorduk en son. Ben de şimdi onu yapacağım. Alta iki tane bundan. Üstüne bunlardan. Bu, bu ve de bu. Böyle değil miydi? Heh. Training Treat. Şimdi bunu köpeğinize verdiğinizde level up yazar. Ve artık köpeğimiz level atladı. Oley! Bu ne demek? Bu şu demek. Elinize bir stick aldığınızda stick Buradan iki tane daha yetenek verebiliriz. Ve benim vermek istediğim yetenek hangisi olsun acaba? Wolf Mount olabilir. Aynısına veremiyorum bir daha. Nedenini bilmiyorum. Diğeri de Pack Puppy olsun. Hala veremiyorum. Neyse, başka bir tane verelim. Happy Eater yapalım. Tamam. Şimdi artık Mahmut'u sürebiliyoruz. Fakat biraz yavaş ama ona yeteceğiz. Yine de bir Mahmut sürüyoruz. Gurur duymalıyız bununla. Evet. Tamam. Mahmut. Biraz aç görünüyorsun. Şimdi ikimiz için de birazcık yemek yapalım. Tamam. İkimiz de yiyelim Mahmut'um. Ben de yiyeyim. Evet, biraz gezelim seninle. Evet, şimdi buna binmek için bunun özelliklerinden Wolf Mount'a verdikten sonra zıplayıp sağ tıklıyoruz ve üstüne biniyoruz. Daha sonra gezebilirsiniz. Fakat kapılardan falan geçmekte biraz zorlanıyor ve hala iki blokluk yere sığabiliyoruz. Oldukça güzel ve iyi görünüyorum. Sopamı da aldım elime. Tamam. Şimdi köpekçik. Benim dediklerime uyacaksın. Bana itaat edeceksin. Şimdi saldırma komutunu alalım. Saldırma komutu burada. Bir deneyelim bakalım üstündeyken saldırtınca ne oluyor? Hadi. Bir av bulalım. Mahmut. Ne şirin tavuksun. Tamam. Eşek. Eşeğe saldır. Biz üstündeyken saldıramıyor anlaşılan. Ya da eşek fazla güçlü. Koruma kalkanı falan var. Hiç sanmıyorum ama. Evet, üstüne indiğim anda almaya başladı. Hadi Mahmut. Oo, havada kritik vuruş yaptı zıplayıp vurunca. Zeki Mahmut. Yakala eşeği. Heh. Biraz zor oldu ama öldürdün. Neyse hadi eve gidelim. Yine de benden daha hızlı gidiyor gibi geldi bana. Koşabiliyor muyum? Hayır. Yine de benden daha hızlı. Şuna bakın. Benden daha hızlı.
Tamam. Eve girelim. Hoppa. Mahmut biraz acıkmış. Çok ağırım tabi. Beni taşımak çok yorucu olmalı. Beni taşımak çok fazla yorucu olmalı. Ha, yani pişmemiş ete ihtiyacım var ve bende hiç yok. Bendekilerin hepsi pişmiş. Tamam o zaman. Şimdi öncelikle birazcık pişmemiş et toplayacağım. Aa, bende tavuk eti var. Tavuk eti değil ama yalan. Aa! <laughs> Aa, tavuk bunun içine yumurtlamış ve yumurta buraya geçmiş. Zeki tavuk. Tamam. Zeki tavuk seni. Tamam. Şimdi aslında o ördek eti tabii ki. Asla kanmayın bu oyunun söylediği yalanlara. Industrial Craft'a başlayalım. Her şeyden önce Industrial Craft'ta Rubber Tree bulmanız gerekiyor. Yakında size neye benzediğini göstereceğim. Şu anda mümkün değil. Onlardan sticky resin topluyoruz. Odunların kenarlarında bir çeşit turunculuk görüyorsunuz ve onu da şu aletle toplayabilirsiniz. Bu aletle o turunculuğa sağ tıkladığınızda size sticky resin verir ve bu sticky resinleri burada ısıtırsanız size rubber verir. Ve rubber da neredeyse her şeyde kullanılır. Evet, şimdi ayrıca bunları ısınırken köpeği yemesi için Wander moduna getirmeniz gerekiyor ve onun için de elinizde bir ok bulunmalı. Sanırım benim okum yok hiç. Bir bakalım. Arrow hiç var mı? Aa. Sanırım iskelet öldürmem gerekecek. İskelet öldürmem gerekecek. Bir iskelet görüyorum. Tamam. Aldım. O. Eve dönüyorum.
Ha, bir dakika. Canlı yayından okuyorum. Aşağı ok tuşuna basınca oturuyor. Stay yazıyor yanında. Sağ basınca heal ne demek acaba? Tamam. Come. Set, come, set. Okey. Tamam, güzel. Şimdi sana bununla sağ tıklayalım. Artık Wonder modunda. Yani artık yemeğini yemeli umarım. Göreceğiz.